Evet arkadaşlar, az önce bir oyunla ilgili sorun oldu ve videoyu durdurdum. Durdururken video kaydı bitti. Şimdi bunun ikinci devamını YouTube'a iki şekilde atacağım. İkisini de izleyip like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun için hepinize özür dilerim ve kusura bakmayın. Şimdi bir diğer hesabımızdaki ödüle bakıyoruz. Kaç gelecek acaba? Bence tahmini 1200 gelir. El Primo, Tara, Jackie, Bibi, Nani, Barley, Bea, Colt, Brock, Rico, Spike, Colette, Daryl, Carl, 8-bit, Emz, Edgar, Nita, Piper, Rosa. Arkadaşlar 1000'i geçti. Poco ve 1100 oldu. Ve şimdi mega kutu açabileceğiz. Bu hesapta mega kutumuzu açalım. İlk önce Pam'in aksesuarını alıp deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra mega kutuyu açalım. Bu hesapta aldık. Ve geldi. Şimdi Pulse moderatörünü deneyeceğiz. Aslında arkadaşlar bunu direkt maçta denememize gerek yok. Gidelim şeyde deneyelim. Eğitimde deneyelim. Gelelim. Buradan deneyelim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Daha hesapta yine bir hesaba daha geçeceğiz. O yüzden sizi bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Az önceki olay için kusura bakmayın. Gerçekten özür dilerim sizden. Şimdi gidelim bu robotun yanına, bize vursun. Tamam. Tarete vursun. Tamam, hem taret hem de beni iyileştiriyor işte arkadaşlar böyle. Şimdi bir diğer hesabımıza geçeceğiz. Önce buradaki mega kutuyu açalım. Karakter çıkar mı bilmiyorum. Bastım mega kutuya ve 6 yazdı. Karakter gelebilir arkadaşlar. Bastım ve yıldız gücü Bo'nun çok güzel, işte istediğim yıldız gücü geldi. Güzel oldu. Ve şimdi bir diğer hesabıma geçiyoruz arkadaşlar. Zaten arama arasında olsun, yılan çayırında olsun bu yıldız gücü çok güzel olacak. Kupa kasma serisine de başlayacağız arkadaşlar. Onu da ilerleyen günlerde atacağım. Pusuda olun ve şimdi diğer hesabımıza geçelim. Ve oradaki kutuları açalım arkadaşlar. Evet, burada 3 tane birikmiş kutu var.
Ve ilk büyük kutuya bastım. 58 yazdı, bir şey çıkmadı. Savaş kutusuna bastım, bir şey çıkmadı. Ve mega kutu. 3 mega kutu, 2 mega kutudan bir şey çıktı. Buradan da çıkmadı, 5 yazdı. Evet arkadaşlar. Burada yine kulübümüze gelebilirsiniz. Başkanımız var. Ve güzel de bir hesabı var. Siz de bu kulübe gelip bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki oyuncu ID'm burada. Bunları kabul edelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.